Biri adrenalini alsın.
Tamam hadi.
Hadi beyler başlıyoruz.
Tamam. Lan yeter.
Nasıl başlıyoruz?
Tamam hadi gidelim.
Bir dakika.
Enter'a basın beyler, enter.
Ben Enter'a basma.
Enter.
Evet.
Umut'un götünün haritasını çizmişler.
Gebermen atacağım oraya.
Fethi, ilk bölümde hatırlıyorsun nasıl tezgaha getirdim sizi.
Şimdi evet biraz öyle bir şeyler
Alın bunu.
Seni iteklemiştim arkadan.
yaşandı.
Tam şu pencerenin orada.
Şimdi şu telsizi at. Kanka ben telsizi atıyorum ya.
Tamam.
Telsizlik bir işimiz yok.
At zaten oyun içinde konuşmuyoruz. Bak elmaslar buluyorum ben.
Tek yeri aldım. Anahtarı attım alın.
Evet bak ilk videoda da aynı şeyi yaptık.
Nerede?
1000 ve altını hiçbir şekilde almıyoruz, tamam mı? 1000 ve üstünü çalıyoruz.
Evet.
Abi hırsızız biz ya.
Tamam kapıyı
Hırsızlık yapacaksınız, anladın mı?
Evet doğru, biz hırsızız. Ve ananı sikeyim kapatamadım.
açalım.
Bak. Aa dur bu bıçağı açalım da. Aa şey ışığı aç kapat yapıyormuşum, pardon birader. <chuckles>
Hı. Dur şu.